Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizlerle daha önce çektiğim zürafanın üstüne şort olarak attığım bir modelin açık, açılak, açıklamalı uzun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle zürafamı, ipimi sabitliyorum. Şimdi bunu iğne oyası bilenler büyük ihtimalle çıkaracaktır modeli. Biliyorsunuz pratik, kolay, basit modeller ama gösterişli modeller işliyorum ben çoğunlukla. Kimsenin kafası karışmasın, kimse zorlanmasın diye şu şekilde battım. Şöyle zilimi yaptım. İçine battım tekrar. Tekrar aşağıya iniyorum ve sabitliyorum. Tekrar zilimin içine battım ve tekrar aşağıya iniyorum arkadaşlar. Evet. Yaprağımızı tamamladım. Yaprağımızı yaptığıma göre sıra geldi zilimize. Evet. Şöyle bir zil yaptık. Ne çok büyük ne çok küçük. Zili yaptıktan sonra arkadaşlar içine batıyorum ve sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç tane boşluk bırakıp dördüncü zürafaya batıyorum. Yani aşağı iniyorum ve buraya bir sabitliyorum. Buraya zürafa yap, tekrar geri dönüyorum. Bu işlemi sürekli tekrarlıyoruz arkadaşlar. Sürekli tekrarlıyoruz. Aynı işlemi yazmamız bitene kadar tekrarlıyoruz. Bu şekilde yaprağımızı yapıyoruz. Zilimi yaptım.
Ve buraya battım. bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde böyle iplerimizi, yeşil ipimizi alt kısmı işleyerek gidiyoruz arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde. Şimdi üst kısma geldik. Üst kısmı nasıl işleyeceğiz? İpimizi şu boşluğa sabitleyelim. Evet, sabitledik. Buraya beş tane zil yapıyoruz. Aynen bu şekilde. Evet, beşinciyi de yaptım. Şimdi buradan tekrar geriye döneceğiz. Şimdi en son yaptığım zilin içine tekrar batıyorum, doluyorum. Tekrar geriye doğru dönüyorum. Bu şekilde aralarda boşluk kalacak şekilde şöyle. Evet. Böyle yapıyoruz. En son bu yaprağımızın iç kısmına çiçeğimizi sabitliyoruz. Sabitledikten sonra şuraya, şu kısma bir sabitledik. Bunun içini şimdi sık iğne ile dolduracağız. Bunu ilk attığımızı bir kere, ikinciyi iki kere dolayarak burayı sık iğne ile dolduruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
iki, dört, beş ve altı. Tekrar bu tarafa geçiyoruz. altı tane doldurduk. altı tane sığdırdık arkadaşlar. Sizler isterseniz daha sık olsun diyorsanız daha çok doldurursunuz. Daha az olsun diyorsanız daha az doldurursunuz arkadaşlar sık iğne ile. Ama benim için bunlar normal altı tane yeterlidir. iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar buraya geçtik. Pardon, bir kere doladım. Ben orayı iki kere dolamam gerekiyordu. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Diğer boşluğa geçtim. Buraya da altı tane sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. Yani zürafa, bildiğimiz zürafa dolduruyoruz. dört, beş ve altı. Bu şekilde her birini altı tane doldurduktan sonra en son şu sondaki zilimizin içine batıp buraya bir sabitliyoruz ve ondan sonra şu yaprağımıza tekrar çiçeğimizi sabitliyoruz.
İp keseyim. Şimdi bitmiş halini göstereceğim. Evet. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Arada bir tanesini boşluk bırakıyoruz. İkinci yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane yapıp bir boşluk bırakıp ikinci yapıyoruz. Şimdi ben şuna geçeceğim arkadaşlar. Evet. Ben beş tane zilimi hazır ettim. Şimdi tekrar zillerimin içine bata bata geriye doğru gidiyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde geriye doğru gittim. Böyle. Ve en sonki ipliğimi buraya sabitliyorum. Geri dönüp bu boşluklarımı dolduracağım arkadaşlar. Sık iğne ile boşlukları dolduracağım ve tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde gördüğünüz gibi ütülediğimizde daha bir şey, daha daha bir şık, daha güzel duracaktır arkadaşlar. Bu modelimin bitmiş hali. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.